Selam. Böyle giriş yaptığım için özür dilerim. Biraz kulaklarınız kanamış olabilir yaptığım girişten dolayı. Muhteşem iğrenç sesimle tekrardan karşınızdayım. Yani sesim bugün daha da berbat sanki. Her neyse, bu videoyu başlatmamın nedeni bu değil. Gacha Kulüp'teki karakter bilgilerimi verme amaçlı yaptım ben bu videoyu. Ve hala konuşmaya devam ediyorum. Ten rengim. Saç rengim zaten beyaz. Gözüm dördüncü sıradaki göz. Kıyafetleri kafanıza göre yani seçin. Kuyruğum ve kanatlarıma da dikkat edin. Yanlış olmasın. Ve onun gibi o gözümün altındaki çizgiler de unutulmasın. Onlar da ten rengimi kullandığım rengi bir tık koyusu, tekrar göstereyim unutanlarınız için. Ve tabii boynuzlarımı da yani dikkat etmeniz lazım olan bir detay. Bir de yani şu kulaklarımı da ten rengi de aynı olması lazım. Please. Eğer kanat ve kuyrukta, yani kuyruğu büyük ve uzun yapmak konusunda ve kanadı da vücudumdan biraz ayrı yapmak istiyorsanız tabii ki bu kodlara da dikkat etmeniz lazım. Şimdi göstereceğim. Şu kıyafetler bölümüne girdiğimiz zaman şu Justin denilen bölüm var ya, buradan tıklayıp buradan mesela kanatları uzaklaştırmak isteyin. Şuradan zaten kullananlarınız varsa zaten biliyordur, böyle kuyruğu falan şeyini ayarlayabilirsiniz. Boyutlarını ben ayarladım. Böyle oldu. Benimkisi benim karakterim. Karakter bilgilerimi verdim de inşallah kopyat mopyat çıkmaz ortaya, çıkarsa kötü olur ha. Kopya çıkmayacağına eminim çünkü siz benim bir alemsiniz. Her neyse, video burada bitmiştir. Bay bay.